Bugünkü videomuzda bir anlık saldırıyı bir anlık savunmayı göstereceğiz. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar, ben Abdurrahman Kurt.
Ben Yahya Emin Sarı.
Bugünkü videomuzda bir anlık saldırıyı bir anlık savunmayı göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz? Hemen şöyle söyleyeyim. Karşınızda bir saldırgan var veyahut birkaç tane saldırgan var. Bir anda hamle yapmanız gerekiyor. Saniyeler içinde müdahale edip ve saldırmanız gerekiyor diyelim. Bunları hızlı bir şekilde göstereceğiz. Biz de burada zamanlayıcı tutacağız. Ne kadar hem hızlı olduğumuzu göreceksiniz hem de ne kadar hızlı bir şekilde savunup saldırdığımızı göreceğiz. Birkaç saniye profesyonel bir dövüşçü için yeterli. Biz birkaç saniyede hem saldırabilir hem de savunma yapabiliriz. Yani bir iki saniyeden bahsediyorum burada. Size de zaten videomuzda bu hızı ve tekniği kanıtlayacağız. Şimdiden videoya geçiyoruz. Şimdi ilk tekniği Yahya'ya bırakıyorum. Diyelim hem elimde bıçak hem de belimde silah var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bıçağa karşı hamle yapıldıktan sonra bu silahın burada çıkma süresi var. Yani onu da anlatacağım size. Normalde bunların hepsi aslında şöyle söyleyeyim. Güçle alakalı bir şey değil. Hesaplamayla alakalı bir şey aslında. Bunu da birazdan anlatacağım size. Şimdi hızlı bir şekilde diyelim. Sallayacağım. Hızlı bir şekilde başlıyorum mesela diyelim. Ve katil bunu yaparsa katil ölür. Bu yüzden burayı silmeyeceğim. Burada olabilir yani. Bu hamle de olabilir. Çünkü katil bunu çekemeden düşürebilirdi. Çünkü eline darbe yiyor. Şimdi bir daha yapalım. Ve bam ve bam. Şu an ateş ediyor bana. Mesela şimdi bileğim. Bu hep bileğimizi acıtıyor ya bu teknik. Evet arkadaşlar. Şimdi bıçağı saplamaya çalıştım. Bakın ilk tekniği yüzüme vuruyor normalde. Bam ve bam buraya ve bam elimin üstüne. Yani şuraya bakın eklemin, o yüzden düşürüyorum bıçağı. Şimdi diyecekler ki işte bıçağı sert tutmuyor. Ulan gelin tutun bir. Yani şu gelin, bileğim şu an şuradan kızardı, göremeyeceksiniz belki ama. Bakın arkadaşlar bir kere şuraya vuruyor eliyle buradan, sonra da buraya vuruyor. Yani hızlı bir şekilde. Şu an sert vurmuyorum acımasın diye. Büyüm ve güm vuruyor hızlı bir şekilde.
Yani buradan istemeseniz de yiyorsunuz ve kolumuz her defasında sakatlanıyor bunu gösterirken. Şimdi yavaşça diyelim yapalım. Şimdi buradan tutuyor. Bak çapraz eliyle tutuyor bıçağı ve tam bileğimin şurasından tutuyor. Buradan veya şuradan tutsa zaten parmaklar iptal. Buradan tutuyor. Tuttuktan sonra yüzüme vuruyor ve yüzden sonra bam ve bam bileğimin üstüne çakıyor. Ne oluyor? Güç bitiyor ve aşağı düşüyor. Zaten ilk yumruğu yedikten sonra buradan böyle geri bir gidiyorsunuz. Güç bir zaten bunu yumruk yedikten sonra gücünüz azalıyor. Bir de eklemlere pat pat yapıyor. Düştükten sonra bıçak bu sefer silahı çekiyorum bakın. Silahı çeker çekmez kafasını geri çekiyor. Şu an silahın eksenine doğru döndü. Kendini öldürtür. Buradan ateş edersem. O yüzden şimdi tam silahtan kaçarak müdahale. Şimdi buradan heh. Doğru hamle budur. Evet. Şimdi çektim. Hop ve döndürüyor. Çünkü bakın ben buradan çıkartana kadar da onun zamanı var çünkü bilimsel olarak. Bak çıkarma zamanım var ve o hazır. Çıkartıyorum diyelim. Bir daha çıkartıyorum. Bir daha çıkartıyorum. Basamıyorum ben teki. Tetiğe istesem de basamıyorum. Şimdi devam edersek silahla ve bıçakla hamleler, silah ve bıçağa karşı hamleler hep vardır. Yani bu tarih boyu yapılır ve ileri seviye insanlar bunları yapabilirler. İleri seviye dövüşçüler diyeyim. Şimdi dediğim gibi buraya koyuyor ve buraya koyuyor. Şimdi bir de üstünü bununla örtüyor. Normalde kimse silahı açıp buradan gezmez. Şimdi ve beni bana silah çekecek. Şimdi buradan kaldırma süresi birkaç saniye, çıkarma süresi birkaç saniye ve benim ona hamle yapmam bir saniyeden daha az sürede hamle yapıyorum. Bakın şimdi deneyelim ne kadar hızlı olduğumu. Şimdi mesela diyelim çıkarmaya çalış. Ben onu çıkarttırmam bile aslında. Evet, diyelim çıkarsın, müsaade edelim. Fark ettim. Zaten burası kabarık durur arkadaşlar o insanların. Yani mesela diyelim çıkarsın bir de. Bir daha diyelim çıkarsın yine. Çıkar çıkar. Kontrollü de silah. Evet. Şimdi bir saniyeden daha e, fazla bir süre olmuş olabilir. Belki iki saniye oldu daha demin şey. Şimdi daha da hızlandırayım olayı. Bakın arkadaşlar saniyeler içerisinde yapıyorum. Evet, bir daha. Yani bizim süremiz bir saniyede bitiyor. Ve bir saniyede biz hamle yapmak zorundayız. Veyahut da iki saniyede. Bir profesyonel dövüşçü bir buçuk saniyede dört buçuk metre hareket edebilir. Yani nasıl hareket edebilir? Hızlı bir şekilde.
Ama şöyle söyleyeyim, şunun da uyarısını yapayım. Profesyonel bir katil yirmi metre geriden ateş edip gider. Yani kurşunlara savunma, saldırı yapamazsınız. Ama profesyonel bir katil şu mesafeye geldi veyahut da bu mesafeye geldi. Tehdit mesafesinde artık o katili için tehlikeli zamanlar başlar. Çünkü profesyonel bir sporcuya bu kadar yaklaşamazsın. Veyahut da bu kadar bu kadar bir yakınlık olamaz. O yüzden profesyonel bir dövüşçüye karşı illa uzaktan ateş edilmesi gerekir. Çünkü burası, şu, şurası, buradan orası benim alanım. Ben buradan hızlı hızlı hareket edebilirim. Mesela burada olsam da hareket edebilirim. Çünkü tetiğe gitme süresi var. Mesela diyelim kaldıracak ateş edecek. Arkadaşlar, bam, devam ederim istesem. Kolu kırabilirim istesem. Kol iptal şu an bakın. İptal şu an kol. Tam tersine şu eksene doğru çevirsem kol iptal. Şimdi daha zoru. Silah yukarıda ve adam bekliyor. Bakın zaten dediğim gibi profesyonel bir katil bu kadar yaklaşmaz. yirmi metre geriden ateş eder ve cenazenize gelir sonra eğer merhametliyse. Gerçi cenazeye gelsin, gelmesi merhametli olduğunu göstermez de. Yani yukarı kaldırıyor mesela, duruyor. Burada artık yani şuradan ateş etse de kurşundan kaçamazsınız yani. Böyle bir şey yok. Söyleyeyim. Buradan ateş ederse de ölürüm büyük ihtimalle. Ama ateş etmeden önce bu sefer de sizin biraz siyaset yapıp zaman kazanmanız lazım. Çünkü elleri kaldırmanızı istiyor. Eller havada olmasının büyük bir bizim için avantajı var. Çünkü ben yapabilirim. Veyahut da bir sürü şey yapabilirim buradan. Hop yaptım, güm yaptım, güm yapabilirim. Alana kadar da devam edelim. Ama şimdi zaman kazanmamız lazım. Çünkü adam sizi tehdit etmek için gelmiştir. Yani sizinle illa tehdit etmese bile veyahut da bir kız davası, başka bir dava olsa bile bu mesafeye gelip konuşmak için sizle gelmiştir. Yani silah olan bir insan bu kadar yaklaşıp sizle konuşmaz. Genellikle. Ama bu mesafeye geldiyse illa size bir şeyler söyleyecek veyahut da vurmadan önce bir şeyler söyleyecektir. Sizin orada bu mesafede biraz felsefe yapmanız gerekiyor. Yerleri değiştirelim. Felsefe yapmanız gerekiyor. Nasıl? Yapma. İşte çocuklarım var vesaire. Annem evde hasta. Böyle bir oyalama şeyleri yapmanız lazım. Onunla konuşmanız lazım. Oo!
Ve güm. Evet. Arkadaşlar yine çok fazla bir süre harcadığımı düşünmüyorum. Ya ya kalk yavrum ya ya. Evet. Bu arada yine ben teknik yaparken bu kaçıyor arada bir. Ama bunun bana karşı teknik gösterdiği zaman ben kaçmıyorum. Beni dün bir teknik çektim buna. Beni dün mahvetti. Kollarım hala ağrıyor. Şimdi diyelim böyle tutuyor bıçağı. Bu aslında karşıdaki insan için tehlikeli bir tutuş. Çünkü profesyonel bir dövüşçü bunu anında yapabilir. Yani öldüğü zaman da bırakmaz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ve şimdi bakın tehlikeli bir hareket. Bak denemeyin bunları söylüyorum. Ulan sonra yazıyorlar. Abi denedim hastanede, hastanedeyim. O da dümen de gerçi. Evet. Şimdi şu. Buradayım ve buradan bileği döndürüyorum ve bağ. Bak bilek güçlü tutmaya çalış Yahya. İstediği kadar güçlü tutsun arkadaşlar. Bilek döner. İstesem saplamam da bunu böyle de yapabilirim. Bu sefer de boynuna doğru giriyor. Yani bu aslında tehlikeli bir tuş, tehdit için. Veyahut adam bunu daha önce çok gösterdi. Mesela diyelim bıçağı da saplamaya çalışacak. Bu sefer tehdidi de geçtik. Artık kızdırdınız adamı. Adam bıçağı da saplamaya çalışacak. Çalış, çalış. Ve diyelim yine bıçağı saplamaya çalışacak. Oo, mesela öldüm. Daha demin. Bu ne demek? Bunu da yayınlayacağım. Bizim de hata yapma olasılığımız var. Biz de böyle bir bıçak darbesi yiyebiliriz. Kusursuz değiliz çünkü. Bir anlık hata olur, bir anlık şey olur. Bakın şu hareketi belki bin defa çalışmışımdır. Belki binden de fazladır. Ama daha demin geldi bıçak. Ve ağır bir bıçak darbesi yedim. O yüzden yüzde yüz bir tekniğin sonuç vereceği söyleyemeyiz. Ama yüzde doksan, yüzde seksen müdahale yapma yeteneğiniz var. Benim de yüzde onluk, yüzde dokuzluk yaralanma ihtimalim var. Bu bir gerçek. Şimdi tekrardan hızlı gelecek bıçak. Bıçakta emniyeti de alıyorum buradan. Şimdi istediğim yeri keserim. Yine bilek emniyeti bende ya. Veyahut bacağın acıdı mı? Biraz baldıra sert geldi. İyi misin?
Sonradan ağrıyor zaten hocam.
Evet. Şimdi ağrıyor, bunu söyle.
Şöyle ağrımıyor.
Oğlum zaten normalde anlaşılmıyor. Kas taklidi hiç anlaşılmıyor ya ya. Şimdi saldırgan tekmeyle gelecek diyelim. Tekmeye nasıl anlık müdahale yapabilirsiniz? Bu tekmenin gelişine doğ gelişine göre bir sürü teknik var. Bir tanesini göstereceğim. Bir tane yumruktan göstereceğim ve video, videoyu noktalayacağız. Evet. Şimdi diyelim hızlı bir şekilde tekmeyi burama atıyor. Hızlı hızlı sert. Hızlı. Ha. Bu hem tekmeyi atan kişi nefesimizi keser hem de bizi zorlar, yani uçurur böyle. Tam performans at. Yani böyle olur. Tekmeye yersiniz. Hatta gerilme açısına doğru biraz daha sert vursa daha da ileri gidersiniz. Diyelim böyle bir tekme gelecek anlık. Buna nasıl anlık hızlı bir şekilde cevap verebilirsiniz. At mesela diyelim.
Buradan adamı yere düşürürüm ve basarım. Çünkü ben sokaktayım. Tekniği her zaman doğru yapmam ve tekniği kendime göre değiştiririm. Bakın tekme geliyor. Buradan tekmeyi tutuyorum ve çekiyorum ve buradan küt vuruyorum. Bir saniye. Küt vurduktan sonra adam düşüyor ve buradan istediğim gibi basarım buradan. Çünkü ben sokaktayım dediğim gibi. Sokakta her zaman diyorum, işinize gelen en iyi tekniği kullanın. Veyahut şimdi bir de yumruk gelmesi var. Kroşe. Güm. Yumruk gerçi sokakta hep diyorum böyle atmazlar, namussuz yumruğu atarlar. Yani şuradan yumruk gelir. Yumruk atacak. Direkt saldıracak size. Ve saldırıyı nasıl müdahale edeceksiniz? Şu. Hep diyorum. Evet. Şimdi saldırıya müdahale ediyorum. Hop, şu, şu. Güm. Bu da karatecilerin genellikle yaptığı hareketlerden biri. Yere düşürüp her yaparlar, bir de bağırırlar, bırakırlar. Bizim tekniğimizde birçok teknik var. Yani karateden aldıklarımız da var. Wing Chun'dan aldıklarımız da var. M M A'den aldıklarımız da var. Kickbox, Muay Thai, Wushu, güreşten, judodan aldığımız teknikler de var. Çünkü bizim kanalımızın ismi bu yüzden karma dövüş sanatları. Bu yüzden biz genel olarak birçok dövüş sanatlarında kendimizi güncelliyoruz ve onları çalışıyoruz. Yani bizim burada aslında biz on bir, ben mesela on on üç sene oldu çalışalı. Hala kendimi değiştiriyorum. Teknikler ekliyorum. Yahya da öyle. Hala Yahya'yı da değiştiriyorum. Yahya bir buçuk sene oldu değil mi? Bir buçuk sene olacak. Bir buçuk sene olacak. Ders almaya başladı. Hala Yahya'yı da değiştiriyorum. Yani o yüzden bizim işimizin sonu yok. Biz bu işi ne kadar süre yaparsak yapalım hep kendimizi güncellemek zorundayız. Çünkü çok fazla dövüş sanatları var ve günümüze göre dövüş teknikleri de değişiyor. Yani her zaman işe yarayan teknik bundan yüz sene önce yüzde yüz yarayan teknikler bugün yaramıyor. Çünkü hep silah çeşitleri değişiyor, müdahale çeşitleri değişiyor, hamle çeşitleri değişiyor. Bu yüzden her teknik tamamen işe yarar diyemeyiz. Ama zamanına göre, vaktine göre, yapılan hareketin hızlılığına göre onu o zaman kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.